Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Matodgame'in tanıtım videosuna hepiniz hoş geldiniz. Ben yeniyim. İlkokul 4'e gidiyorum. Seneye 5'e geçeceğim. Video çekeceğim. Ama görüntüleri pek güzel olmayacak çünkü bazen bilgisayardan bazen tabletten çekeceğim. O yüzden biraz görüntüleri beyaz olabilir. Kameradan çekeceğim zaman bir yıl sonra olacak. Yani ortaokula giderken. Yani ortaokula giderken kameram olacak. Kameradan güzel bir görüntüle çekeceğim. Bir yıl bekleyin o yüzden. Çekeceğim videolar olacak. Çekeceğim videolar sıra sıra ama birini bitireceğim, öbürküne geçeceğim. Şey planlıyordum, Call of Duty Modern Warfare 2 ama o çok zor olduğu için yani boş verdim. Ya onu geçmiştim de tekrar new game yapıp yapamam. Çünkü çok zor bölümleri vardı bazen arada sırada. İşte onlar var. Ondan sonra karar verdim. İlk olarak Call of Duty Modern Warfare 3. Sonra onu bitirdikten sonra Call of Duty Black Ops 1, Call of Duty Black Ops 2, Call of Duty yok Call of Duty GTA 4, sonra Far Cry 3. Onları çekeceğim. Görüntüler pek güzel olmayacak çünkü dediğim gibi bir yıl sonra kameradan çekeceğim. Şu an bilgisayardan ve şeyden çekiyorum, tabletten. O yüzden öyle olacak yani, öyle çekeceğim. Bu bir tanıtım videosu. O yüzden bugün başlayacağım video çekmeye. Bu cumartesi başlayacağım. Call of Duty Modern Warfare 3'ten ilk bölümünden başlayacağım. Öyle gidecek işte. Neden ben de video çekiyorum? Çünkü şey, Ganzekan'ı muhtemelen izliyorsunuzdur. Ben de onu izlediğim için ona özendim. Ben de böyle bir videolar çekmeye başladım. İşte ben de böyle video çekmek falan istiyorum falan diye. İşte böyle videolar çekeceğim. Eğer beğenirseniz daha da çekeceğim. İşte izlediğiniz için teşekkürler. Bir videoma kadar, yani bugünkü çekeceğim videoma kadar kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşçakalın.